Herkese merhabalar, Volkan Demirkusak ben, Atina'dayım. Rock Marine daha önceden İstanbul'da ve Marmaris'te test ettiğim bir Yunan tersane. Tersanede yaklaşık yılda 25 tane tekne üretiliyor. Tabii boyutlardan birazdan bahsedeceğim size. 30, 36 ve 40 feet. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Daha önceden biz 30 ve 36 ile seyir yapmıştık. Bu videoları da buraya bırakalım. Türkiye açısından önemli bir tersane. Çünkü marka yılda 25 tekneyi üretirken Türkiye'nin kendisi açısından çok önemli bir pazar olduğunu da bana söyledi. Amerika'da büyük pazar ama Yunanistan'dan sonra önemli pazarlardan biri de Türkiye. Dediğim gibi Türkiye'de daha önce bunun seyrini de yapmıştık. Tekne markası Türkiye'de Monomarin bünyesinde temsil ediliyor. Birazdan 40 fitlik versiyonla seyre çıkacağız. Gerçekten özellikle ürettikleri teknenin kalitesi anlamında kendi adından söz ettiren bir marka ki kendisi hariç başka markalara da fason üretimler de yapıyor. Bunlar da gerçekten tersanenin, ki yeni bir tersane, tersanenin ürettiği şeylerin kalitesi bakımından çok kıymetli. Şimdi arkamda da görüyorsunuz, bir yandan üretim aşamasında, bir yandan test aşamasındalar. Böyle tersanenin her yerinde çalışan, yoğun tempoda çalışan insanları görüyorsunuz ki yaz sezonunun sonunda tekneleri yetiştirebilsinler. Şimdi Yunanistan'ı çok seviyorsunuz ve Yunanistan'da tekne kiralamayı da merak ediyorsunuz. Aslına bakarsanız bu videoda bununla ilgili küçük de size bilgi vereceğim. Çünkü bu marka bünyesinde Yunanistan'da kiralayabileceğiniz tekneler de var. Ha, ne yaparsınız? Bunu nasıl araştırırsınız? Monamarine'e girin. Oradan web sayfasından daha uygun fiyatlarla tekneleri kiralama şansınız da olacaktır. Yani Yunanistan'ın denizlerini kendi teknenizle değil de burada olan bir tekneyle keşfetmek istiyorsanız da özellikle Rock Marine bünyesindeki teknelerle keşfetmek istiyorsanız oldukça güzel. Şimdi dediğim gibi tersaneyi ufak ufak geziyoruz. Arka tarafta bir bu kadarlık bir tersane daha var. Benim öğrendiğim kadarıyla bir bu kadar daha yatırım yapmayı da planlıyorlarmış. Bu ne anlama geliyor? Denizcilikte Yunanlılar gerçekten bir fırsat görüyorlar ve üretim kabiliyetleri oldukça başarılı. Denizci bir ülke ve maalesef üretimde bize göre daha uygun fiyatlarla üretmeye de başlamışlar benim duyduğum kadarıyla. Dolayısıyla Yunanistan'da çok daha fazla markayı göreceğimizi söyleyebilirim. Birazdan Rock 40'la birlikte Atina'nın güneyinde seyre çıkacağız ve Rock Marine bünyesindeki tüm tekneleri aynı kare içerisinde size gösterme şansına sahip olacağız. Harika bir gün bizi bekliyor. Seyre başlayalım. Evet, tersaneden çıktık. Size söylediğim gibi Atina'nın güneyine indik. Yani çok enteresan. Böyle Bir şehrin içerisinde birkaç kilometre, yani bir 10-15 kilometre gittiğiniz zaman tatil beldesine gelmiş gibi oluyorsunuz. Ha, İstanbul'da bunun benzeri yok mu? Var ama bu kadar böyle tatille entegre yaşamıyoruz İstanbul'da. Biz birazcık daha hırgür içerisinde, koşturma içerisinde denize uzaktan bakarak ya da denizi böyle bir ulaşım aracı olarak, bir yol olarak kullanarak işimize, evimize gidiyoruz. İşte Suadiye plajı var, Süreyya plajı var, Şile var falan derseniz evet, ama Atina birazcık daha farklı. Yolda gelirken insanları biraz kıskandım. Peki şu anda neredeyiz? Tahmin edebileceğiniz ve görüntülerden anlayabileceğiniz üzere İstanbul'da ve Türkiye'de çok fazla görmek istediğim bir alan burası. Kara Park. Yani daha ekonomik teknenizi bağlayabileceğiniz, özellikle de bir botunuz varsa botu kolaylıkla getirebileceğiniz bir alan. Kendi aramızda konuşurken kara parkların avantajlarından da bahsettik. Etrafında pek çok Rock Marine teknesi var. 30, 36, 40. Birazdan denize de ineceğiz. Suya da bir seyir yapacağız. Şöyle düşünün. Geldiniz, teknenizi karaya çıkarttınız romorkünüzde ki Yunanistan'da gerçekten bu çok kolay. Bu arada bir Türk ve Göcek'te tekne sahibi birisi olarak Türkiye'de kara parkların ne kadar az olduğunu, denize indirebileceğiniz amatör çekek alanlarının ne kadar sınırlı olduğunu görüyorum ve gerçekten üzülüyorum. Burada imkan var. Her yerden teknenizi neredeyse suya atabiliyorsunuz. Sonra akabinde kara parka getiriyorsunuz. Ekonomik bir şekilde tekneniz bakın romorkların üzerinde duruyor. Fakat bir güzel şey daha var. Geldiğiniz an hemen teknenizin motorunu tatlı suya bağlıyorlar. Temizleniyor biliyorsunuz. Böyle şeylerde tuzlu su teknenizin en büyük düşmanı. Biz normalde bile tekneden çıktıktan sonra tekneyi bir temiz suyla bir temizler, onun durulanmasını sağlarız ki arınsın diye. İşte burada böyle imkanlar var. Ayrıca yine Yunan marka bu bulunduğumuz Kara Parkı'ndaki tekneleri ki 36 ile 30 feet arasında bu tekneleri kiralama şansı da sunuyor size. 1000 euro ile 1200 euro arası günlük fiyatlar değişiyor. Alıyorsunuz tekneyi buradan, kiralıyorsunuz, geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz, geri getiriyorsunuz. Mükemmel bir hizmet. Şimdi biz Rock Marine bünyesinde şu anda üretilmiş en büyük tekneyi test edeceğiz denizde. Yanına da kardeşleri gelecek. Rock 40. Haydi harika bir seyre çıkalım. Az önce size Kara Park'tan bahsetmiştim ama fiyatları bilmiyordum. Açıkçası fiyatları öğrendikten sonra biraz şaşırdım. Bununla ilgili bir Instagram videosu çektim. Size şöyle kısaca bir özetliyorum. Burada 36 ile 40 feet arası tekneler genelde konaklıyor. Hatta 30 feetler de gördüm. Ortalama 36 ile 40 feet arasındaki teknenin bir yıllık Kara Park maliyeti, bekleyin söylüyorum, 4000 euro. İnanılmaz değil mi? Ve bakın bu 4000 euro içerisinde neler var. Şu anda bizi bakın gördüğünüz gibi denize götürüyorlar. Bunun gibi 20 kere yıl içerisinde götürüp getiriyorlarmış. Sonra diyorlarmış gibi de teknenizin su ihtiyacı, yani temiz su ihtiyacı, temizlenmesi, motorunuzun tatlı suyla buluşması, bunların hepsi de bu fiyata dahilmiş. Ayrıca isterseniz fiyat daha ucuz da olabiliyor. Nasıl? Teknenizin üstünde bir tente yoksa fiyat daha ucuz. Gerçekten akıl almaz bu arada. Yani hep diyorum ya, keşke Türkiye'de Marinaların yetersizliğinden söz ediyoruz ama kara parklarının yetersizliği de bence çok fazla ciddi. Bu konuda gerçekten yatırım da yapılması lazım. Bu konuda destek de olunması lazım. Yani hep diyorum bizde niye kara park yok? Yani biz niye kendi kendimize teknemizi suya atamıyoruz? Biz niye bu kadar denizimiz varken bunu efektif kullanamıyoruz? İşte böyle de bir şey. Şu anda biz Rock 40'ın üzerindeyiz <laughs> gördüğünüz gibi. Birazdan suya düşeceğiz. Sonra Rock 40'la Atina'nın güneyinden biraz seyir yapacağız. Hatta tekneyi bizden önce öyle güzel yıkamışlar ki sağdan soldan su sesleri de geliyor. Rock 40 güzel olacak diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Evet, gördüğünüz gibi denize atılma sürecimiz toplam 2-3 dakika falan sürdü. Yani bir köprü geçtik, bir ışık geçtik, hemen bizi denize bırakıverdiler. Ege'nin güzel sularındayız. Daha önceden 30, 36 ile seyir yaptığımız Rock'ın en büyük, şu ana kadar üretilmiş en büyük versiyonu Rock 40'la birlikteyiz. Hakikaten güzel bir deniz. Şimdi hatırlayacaksınız 30 ve 36'da teknenin rigidliğinden, özellikle sudaki kabiliyetlerinden bahsetmiştik. Ama anlatıldığına göre birazdan da deneyeceğiz birlikte. 40 hepsinden daha başarılı, hepsinden daha iyi. Fiyatı baştan söyleyeyim size. Türkiye fiyatı yaklaşık 450 bin eurodan başlıyor. Şu anda bulunduğumuz teknede Honda motorlar olsa da Türkiye'ye gelecek versiyonda Mercury motor opsiyonlarının olduğunu söyleyebilirim. En azından şöyle söyleyeyim size. 3 motora takabiliyorsunuz. 2 çarpı 600'e takabiliyorsunuz. Tamamen sizin hız ve keyif beklentinize duyarlı bir şekilde üretim yapıyorlar. Şimdi baş taraftan başladım. Gördüğünüz gibi burada diğer teknelerden birazcık daha farklı olmak üzere büyük bir oturma alanı var. Büyük bir güneşlenme alanı var. Burada yine gördüğünüz gibi yani arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz, ters oturabileceğiniz bir alanınız var. Walk around bir tekne. Yani gördüğünüz gibi hani yürüme alanları böyle hem burada hem burada simetrik bir şekilde tasarlanmış ve iki taraf da geniş. Yani çok da bir sorun yaşamayacaksınız. Burada iki kişi çok rahatlıkla, keyifle güneşlenebilir. Hemen onun altında güzel de bir kabin var. Yani aslına bakarsanız böyle bir dayboat aldığınız zaman size şunu da sunuyor. Geldiniz, tekneniz var ya da tekneniz yok, eviniz var. Evinizin önünden çıktığınız zaman beğendiğiniz bir koyda siz ve aileniz o hafta sonunu, cumartesi pazarınızı geçirebilirsiniz. O akşamınızı geçirebilirsiniz. Ya da işte İstanbul'dan çıktınız, Göcek'e geldiniz, Göcek'ten adaya gittiniz, Yunanistan'a gittiniz veya başka bir yere gittiniz. Ya da bir restoranda kaldınız. Yine size keyifle konaklama imkanı sunuyor Rock 40. Şimdi yavaş yavaş böyle teknenin içerideki detaylarına doğru geçelim. Tabii bakın iskele tarafta böyle kabini hemen hop açıyorsunuz. Şöyle kafayı bir uzatalım. Vay, iki kişilik güzel bir kabin. Giriyorum sizler için huzurunuza. Bakın güzel bir, yani böyle bir yelkenlinin master kabini kadar bir alan var.
Burada da tam boy bir banyo var. Aslında benim beklentimden birazcık fazla çıktı bu banyo. Şurada da şöyle bak. Bakın benim boyum 1.80, herhalde burası da bir tavan mesafesi de 1.75 falan ama akıllı bir şey yapmışlar. Kafanıza vurmayın diye bakın burada yumuşacık bir alan yapmışlar. Şöyle hep beraber buradan çıkalım. İskele taraftan arkaya doğru, yani havuzluğa doğru ilerleyelim. İskele taraftan yürüyoruz. Dediğim gibi bu tekne Türkiye'de Monomarin bünyesinde geliyor. Şimdi benim hoşuma giden şeylerden bir tanesi arkada gorul gorul motorlar var. Ama isterseniz biliyorsunuz sakinleştirebiliyorsunuz bunu. Ama yine bir detay. Şimdi burada hem masa olan hem de gördüğünüz gibi masadan yatağa dönüşebilen bir oturma grubu tercih etmişler. Bakın yani şöyle göstereyim size. Hani herhalde burada 8 kişi falan rahat rahat oturabilirsiniz. İsterseniz güneşlenebilirsiniz. Yine burada ters tarafta güzel bir oturma alanı var. Kocaman bir oturma alanı var. Sırtlığı falan da böyle konforlu. Hani böyle arkanızda güzel bir koyunuz var. Oturdunuz, keyif yaptınız. Yine böyle teknenin motorlarına doğru yaklaştığım zaman gördüğüm enteresan bir şey var. Burada gördüğünüz gibi biz yüzme platformundan çıkış için tutamak yapmışlar. Ama sancak tarafta ikinci bir çıpa var. Bu da güzel. Yani biliyorsunuz Yunanistan'ın koşulları bize benziyor gibi ama birazcık daha sert de olabiliyor bazen. O yüzden ikinci çıpayı isteyenler için böyle bir opsiyon da burada sunulmuş. Yine sancak tarafta burada oturma alanlarının hemen arkasında bardaklıklar da yerleştirilmiş. Hani ergonomi anlamında oldukça iyi. Tabii opsiyon yönünden de oldukça zengin bir tekne. Hemen bu arada Cenk sağ olsun bize buradaki masayı da açtı. Bakın hani az önce size yatak olarak gösterdiğim masa elektriğiyle birlikte bir masaya dönüşüyor. Bu tarafta da bunun dinlenme alanı, güneşlenme alanı olarak kullanabildiğiniz halinde görebiliyorsunuz. Yani 40 feet'lik bir teknede ki aslına bakarsınız 42 feet'e yakın bir boyu var. Bunu da söyleyeyim size. Oldukça konforlu bir alan var. Yani böyle mini bir motor yatının arkasında havuzluğunda oturduğunuz zaman keyif yapabilirsiniz. Tabii yine çok güneşli bir havada güneşten de korunmak istiyorsanız hemen iskele ve sancakta birer tane karbon dikmeyle arka tarafı tamamen güneşten korunmuş hale getirebiliyorsunuz. Baş tarafta da aynı opsiyon sunuluyor. Yani hem baş tarafta hem kıç tarafta tamamen gölge bir alan yaratabiliyorsunuz. Hemen burada görmüş olduğunuz alanda aslına bakarsınız üstü portuş, alt tarafı da sigortaların saklandığı, inverter'ın kolaylıkla görülebileceği tertemiz bir alan. Tabii sigorta alanını gördünüz. Orada bir tertemiz bir alan vardı. Burayı da açtığınız zaman ki hemen üstünde burada bir portuş var. Saklama alanı. Bakın ama burada az önce size bahsettiğim karbon direkler Bunları arkaya takıyorsunuz. Tertemiz, güzel bir alan oluyor. Bakın yani aslında bunu bile iyi düşünmüşler. Pratik, güzel saklama alanları. Evet, şöyle teknenin yüksekliğine bir beraber bakalım. Gördüğünüz gibi ben 1.80'im herhalde 2.10'luk falan bir tavan yüksekliği var. Bu da güzel. Şimdi bakın burada bir wet bar diye adlandırabileceğimiz bir alanımız var. Ama bayağı bir alan var. Bu mesela bir saklama alanı olarak düşünülmüş ama arzu ederseniz bir böyle barbekü ızgara yapabiliyorsunuz. Yine burada bir saklama alanımız var. Aynısından bir tane de sancak tarafta var. JL Audio müzik sistemleri görünce bu teknede güzel bir şekilde müzik dinleyebileceğime emin oldum. Sizden önce denedim. Oldukça güzel. İki tane burada, iki tane de burada hoparlör var. Arzu edenler teknenin baş tarafına da yine bu hoparlörleri koyabiliyorlar. Sıcak havalar için en temel ihtiyaç su. Yani buzdolabı. İki tane hem iskelede hem sancakta. Yine JL Audio'nun kumandası burada. Az önce göstermiş olduğum size arkadaki masanın kumandaları da, elektronik kumandaları da burada. Benim gibi siz de kahve seviyorsanız işte size ergonomik bir kahve makinesi. Hani teknede böyle yok kahveyi nerede içeceğim, içeride mi olur dışarıda mı olur derdine son. Şimdi Rock 40'ın dümenine geçiyoruz. Seyir yapmak üzere. Sancak tarafımıza da bir tane Rock 36 bize eşlik ediyor. Hadi bakalım seyre başlayalım. Tabii dümen mahalline geçtiğimiz zaman hemen bir konforu görüyorsunuz. 3 kişi yan yana oturabiliyor. Bence koltukların hani bel destekleri de güzel. Buradaki minderleri de oldukça güzel. Benim gibi sürekli cep telefonuyla oynayanlar için hem sancakta hem de iskelede bakın cep telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir ünite var. Burada iki tane bardaklık var. Önünde de chart pilotörler var. Raymarine tercih edilmiş. Ufak ufak böyle yürüyelim. Yunan tersane bize oldukça misafirperver davrandı sağ olsunlar. Baklava ikram etmediler ama ne yaptılar biliyor musunuz? 40'la çıkınca yanına 30 ve 36'yı da gönderdiler. Bir yandan da aslında 40'ın ne kadar büyük olduğunu bize göstermeye çalıştılar. Yakında biliyorsunuz Cannes Fuarı da var. Cannes'da da bu tekne sergileniyor olacak. Rock 40 yakında Türkiye'de de olacak. Hem İstanbul'da hem de Bodrum'daki fuarlarda deniz sever, deniz tutkunlarıyla tekne sahibi olmak isteyenlerle buluşacak. Bakalım siz de orada tekneyi beğenecek misiniz? Şimdi yavaş yavaş yol veriyoruz.
Enes düşme.
Tamam, tutuyorum.
Evet, şu anda 15 knot'ta gidiyoruz. Hemen mesela teknenin dümen kontrolü ve kontrası acayip. Yani hemen rotasına girebiliyor. 25 knot yaptık bile. 34. 42. Daha da gidiyor ha. Şu anda dönüş yaptığımız hız 33. Çok rigid bir gövde var. Özellikle bu arada çok enteresan, teknede hiç sprey yok. Yani hani ben arkada da oturdum. Dümen mahallindeyim de. Herhangi bir yerden sprey gelmiyor. Çok güzel. Birazcık da manevra bakalım. Enes tutun.
Tamam.
Hakikaten böyle tren gibi gidiyor. Ben bu teknenin nesini beğendim biliyor musunuz? Hani böyle spreysiz, kontrollü bir seyir yapıyorsunuz. Ama arka tarafa geçtiğiniz zaman böyle bir mini motor yatın havasında konforlu bir alanınız da var. Çok stabil, çok rigid. Bence ki bakın bu motorlar dediğim gibi 3x350 daha kuvvetlisine de imkan veriyor. Mercury ile falan böyle bir V10'la falan işler çok karışabilir. Dolayısıyla hakikaten Yunanların bu işi güzel yaptığını söyleyebilirim. Tersaneyi gezme imkanımız da oldu. Ortaya çıkan sonuç hakikaten güzel. Bir bilgi de vereyim. Yakında şimdi bakın bu T-Top, yakında bunun kapalılarını da görebiliriz. Yani aslında markanın güzel şeylerinden bir tanesi ne biliyor musunuz? Şimdi bunlar Yunanistan'da bir yandan da kara parkı işletmeciliği yapıyorlar. Dolayısıyla kara parkı işletmeciliği yapınca farklı markadan insanların, farklı markadan kaptanların bütün beklentilerini, feedbacklerini alıyorlar ve temel ihtiyaç olarak bir şey belirleyip onun üzerine gidiyorlar. Tabii teknenin tasarım aşamasında bir İsveç dokunuşu da var olduğunu öğrendik. Ted Mannerfelt adında bir tasarımcının da dokunuşları varmış. Ama tabii ki Yunanların da kendi içerisinde aldığı tasarım desteğiyle beraber ortaya böyle bir sonuç çıkmış. Yani çok rigid, çok farklı, oldukça da yakışıklı bir tekne. Dışarıdan bakıldığı zaman özellikle beyaz rengin buna çok yakıştığını söyleyebilirim. Hani daha derseniz ki biz daha küçük bir şeye ihtiyacımız var, Bodrum'da, Göcek'te kullanacağız, 30 feet alıp ama böyle birazcık daha böyle hafta sonu kalabileceğim, içerisinde kabinde olan bir şey istiyorum derseniz hakikaten 40 sizin için biçilmiş kaftan. Ben bu tekneyi çok beğendim. Yunanistan'da olmak da, bu denizin diğer tarafında olmak da oldukça güzeldi. Biz yavaş yavaş İstanbul'a rotamızı çeviriyoruz. Gelecek haftalarda acayip programlar karşınızda olacak. Cannes Fuarı'nda olacağız. Ayın 9'uyla 14 arasında Cannes Yachting Festival, yani Cannes Yat Festivali'nde olacağız. Eğer siz de oradaysanız, yeni tekneleri görmek istiyorsanız, belki tesadüfen benimle tanışmak istiyorsanız güzel bir imkan olabilir. Fransa'da görüşmek üzere. Dediğim gibi Monomarin bünyesinde Rock Marine ve geçtiğimiz haftalarda yine seyre çıktığımız Delta Powerboats var. Delta Powerboats da bu arada Cannes Festivali'nde olacak. Eğer incelemek istiyorsanız mutlaka bir standa da göz atın. Ben Yunanistan'a veda ediyorum. Hakikaten burada olmak benim için her zaman keyifli. Deniz de güzel, kültürü de bize çok yakın. Tekne kültüründe de birazcık daha böyle Yunanistan'ı yakalayacağımızı ümit ederek bu programı burada noktalıyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, sosyal medya, Instagram, TikTok artık nereden takip ediyorsunuz? Yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Mümkün olduğunca bütün yorumlarınızı okuyorum. Ve ben burada Enes'e ve Cenk'e teşekkür ediyorum. Bu seyirde benimle birlikte oldukları için. Hoşça kalın.